Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyla hem üzerimize denk gelen herhangi bir pantolonumuzdan nasıl kalıp çıkaracağımızı hem de cep detaylı fermuarlı pantolonu nasıl dikeceğimizi öğrenerek bundan sonra pantolonlarımızı kendimiz dikebileceğiz. Uzun videolardan sıkıldığınız için burada ayrıntı gerektiren yerlerdeki dikişleri gösterirken ayrıntı gerektirmeyen yerlerdeki dikişleri uzun uzadıya göstermeyeceğim. Şöyle ince yazlık likrasız kot kumaşım var. Kot kumaşımı pantolonumu katladığımda üzerine denk gelecek şekilde iki kat olarak açtım. Pantolonumun arka kalıbını çıkaracağım ilk olarak. Bunun için pantolonumu arka tarafından ikiye katlayarak kumaşımın üzerine yerleştiriyorum. Hemen kenarlarından sabunla çizerek pantolonumun kalıbını kumaşa aktarıyorum. Kemer kısmında kemeri katlayarak ek yerinden çiziyorum. Çünkü kemerini daha sonra ayrıca kesip oraya ekleyeceğiz. Kesme işlemine geçmeden önce çizdiğim yerlerin kenarlarından 2 santim işaretleyerek pantolonumu 2 santim genişletiyorum. Burada 1 santim dikiş payı için, 1 santim de diğer pantolonumdan bu pantolonun daha geniş olması için genişletiyorum ve genişlettiğim çizgi üzerinden kesiyorum. Şimdi de pantolonumun ön kalıbını çizmek için pantolonumu ön tarafına çevirdim. Kumaşımın üzerine yine iki kat kumaşımın üzerine yerleştirdim ve çizmeye başlıyorum. Burada ilk olarak belini çizdim ve fermuar dikeceğim yeri 4 santim kadar fazla kısım ayırarak diğer yerleri aynı ölçüden çiziyorum ve kesiyorum. Şimdi pantolonumuzun yan ceplerini hazırlayacağız. Bunun için ön kalıbımın A kısmından değil, yan dikişleri yapacağım kısmından yukarıdan aşağıya doğru 14,5 santim, yukarıdan da 4,5 santim işaretledim. İki noktayı birleştirerek çiziyorum ve çizdiğim yerden de kesiyorum. Cep oyuntumuzu hazırlamış olduk. Şimdi de cep kesesi için 28 santime 20 santimlik dikdörtgen bir kumaş kesmiştim. Bu kumaşımı cep oyuntusu kestiğim kumaşımın üzerine yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Kaymaması için de iğneliyorum. Ve açmış olduğum cep oyuntusunun hizasından kesiyorum. Kestiğimiz yerden yarım santimden düz dikişle diktim. Hemen şöyle fazla olan kısmını kesip çıkartıyorum. Birkaç yerinden çıt açıyorum ve ön yüzüne çeviriyorum. Burayı tırnak ütüsüyle düzlüyorum ve düzledikten sonra düz dikişle diktim. Diğer cebimi de yine aynı şekilde diktim. Cebi bu şekilde diktikten sonra katlıyoruz ve kaymaması için de iğneliyorum.
Cebimizi daha sonra arka kalıpla birleştirirken burayı da düz dikişle dikerek birleştirmiş olacağız. Başka bir işlemi yok. Sadece ceplerimizin şu alt kısımlarını dikmek kaldı. Ceplerin alt kısımlarında şu şekilde düz dikişle ve zikzak dikişle dikip geldim. Ceplerimiz hazır. Şimdi de ön kalıpla arka kalıbı yüz yüzüne bakacak şekilde üst üste koyup yan dikişlerini yapmak için boydan boya iğneliyorum. Burayı iğneledikten sonra önce düz dikişle diktim. Sonra da zikzak dikişle dikerek bir nevi overlock'unu çekmiş oldum. Şimdi de ön yüzüne çevirdikten sonra arka kalıbımı ön kalıbımın üzerine doğru yarım santim gelecek şekilde boydan boya iğneliyorum. Ve burayı düz dikişle dikeceğim. Burası hazır pantolonlarda da olur biliyorsunuz. Arka kalıp ön kalıbın üzerine doğru gelir. Bu şekilde görünüyor diktikten sonra. Videomun uzun olmaması için dikiş kısımlarını sadece ayrıntı isteyen yerlerde gösteriyorum. Burada olduğu gibi yan dikişi yarım santim ön kalıbın üzerine katlayıp düz dikişle dikiyorum. Burada cebi düzeltmeyi unutmayın, yoksa cebi de dikersiniz. İsterseniz burada çift dikiş ayağınız varsa onunla da dikiş yapabilirsiniz. Yan yana iki tane düz bir şekilde diktiğinizde daha şık duracaktır. Ya da yine kaydırmadan ilk dikişi baz alarak yanından bir tane daha dikişle dikebilirsiniz. Diktikten sonra bakın şu şekilde yan bacağımız boydan boya arka kalıp ön kalıbın üzerine yarım santim dikilmiş oldu. Diğer parçamı da yine aynı şekilde diktim. Şimdi de her iki parçayı yüz yüzüne bakacak şekilde üst üste yerleştirip arka A kısmını ve ön tarafından sadece A kısmını iğneliyorum. Fermuar dikeceğimiz kısımda herhangi bir dikiş yapmıyoruz. Sadece A kısmını iğneleyip buraları dikeceğim. Buraları hem zikzak dikişle overlock şeklinde kenarlarını dikiyorum. Hem de düz dikişle arka ve ön kalıbımı birleştirmiş oluyorum. Şimdi de iki bacağı önce A kısmından tam karşı karşıya eşit bir şekilde birleştirip iğneliyorum. Burayı iğneledikten sonra bacakları paçalara doğru iğnelemeye devam ediyorum.
Her iki tarafı da A kısmından paçalara doğru iğneliyorum kaymaması için. Buraları boydan boya hem düz dikişle hem de zikzak dikişle dikiyorum. A kısmını dikerken yuvarlamadan dönüyoruz ve burada ileri geri dikiş yaparak daha sağlam olmasını sağlıyoruz. Burayı da diktikten sonra pantolonumu ön yüzüne çevirdim. Şimdi fermuar kısmına geldik. Burayı keserken 3-4 santim fazla işaretleyerek kesmiştik. Bayan pantolonlarında düğme sağ tarafa doğru ilikleniyormuş. Bu yüzden sol taraftaki fazla olan kumaşı içe doğru 2 santim kadar katlayıp iğneliyorum. Ve fermuarı kumaşa gördüğünüz şekilde iğneliyorum. Sağ tarafta kalan fazla kumaşı fermuarın üzerine örtecek şekilde katlıyorum. Ve katladıktan sonra iğneliyorum. İğneledikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi pantolonumu ters yönüne doğru çeviriyorum. Sağ taraftaki fazla kumaşı fermuarın üstüne doğru iğnelemiştik. Buradaki iğneleri çıkartıyorum. Fakat iğnelediğim yeri kaydırmadan çıkartıyorum. Kumaşımı tek kat olacak şekilde fermuarın hemen dikilmesi gereken yerin kenarından iğneliyorum. Dinlerken belki gözünüzde canlandıramayabilirsiniz. İsterseniz pantolona geçmeden herhangi bir parça kumaş üzerinde anlattıklarımı uygularsanız görsel olarak daha iyi anlayacaksınız. Makinemin dikiş ayağını fermuar ayağıyla değiştirdim ve fermuarımı iğnelediğim yerden dikiyorum. Fermuarımın sol kanadını diktim. Fermuarımı açıyorum. Açtıktan sonra da arka yönüne çeviriyorum. Arka tarafından sağ taraftaki fermuar kanadımı dikiyorum. Yine burayı da iğnelediğim yerden kaydırmadan düz bir şekilde aşağıya kadar dikiyorum. Bakın burada görünüyor. Diğer sol kanadın üzerine gelecek olan kumaş fazlamız fermuarın kenarında. Fermuardan dolayı dikiş ayağı aşağıya kadar inmediği için fermuarımı yukarıya doğru çektikten sonra dikişimi tamamladım.
Diktikten sonra bu şekilde fermuarımız yukarıya aşağıya inip çıkıyor rahatça. Şimdi fermuarın üzerine örtecek olan kumaşı fermuarın üzerine doğru güzelce oturtup kaymaması için iğneliyorum. Burayı tam fermuar dikişinin üzerinden dikmem gerekiyor. Düzgün bir şekilde dikebilmek için önce çiziyorum. Çizdikten sonra da çizdiğim yerden düz dikişle dikiyorum. Yine burada da dikişimi yaparken fermuarı aşağıya yukarıya dikiş ayağımı rahatça hareket ettirebilmem için çıkartıp indiriyorum. Bunu kendiniz yaparken de anlayacaksınız. Şöyle alt kısmı da yuvarlayarak dikişimi tamamlıyorum. Böylece fermuarımızı da dikmiş olduk. Gördüğünüz gibi rahatça açılıp kapanıyor fermuarımız. Son olarak pantolonuma kemer hazırlayacağım. Bunun için pantolonumun belini boydan boya ölçüyorum. Çıkan ölçümün üzerine 4 santim pay ekleyerek ve eni de 60 santim olan dikdörtgen bir kumaş kestim. Kumaşımın her iki tarafını ters yönünden düz dikişle diktim ve ön yüzüne çevirdim. Şöyle makas yardımıyla köşelerini de iyice dışa doğru çıkardıktan sonra boydan boya kenarlarını yarımşar santimden içe doğru iki kez katlayıp iğneliyorum. İğneledikten sonra güzelce ütüledim. Ütülemiş olduğum kemerimi artık pantolonumun beline geçiriyorum. Kemerimi ütülediğim için zaten bozulmuyor. İğnelerini çıkarttım ve kemerimin içerisine pantolonumu yerleştirerek her iki tarafını da dikkatli bir şekilde pantolonuma iğneliyorum. Böyle iğneledikten sonra bitiş kısmında fazla kısım var. Orası ilik yeri olacak. Düğme taktığımızda ilik açacağız oraya. Şimdi iğnelediğim yerlerden düz dikişle pantolonumu boydan boya dikiyorum. Şöyle sağlamlığını arttırmak için belimizi tekrardan ikinci kez diktim. Ben burada ilik açma kısmını çekemedim çünkü telefonumun hafızası doldu. Paçalarını da içe doğru ikiye katlayarak diktim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Pantolonumuz hazır. Umarım faydalı olmuştur. Anlatımımı beğenmişsinizdir, anlayabilmişsinizdir. Bundan sonra kendi pantolonlarınızı kendiniz dikebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.